Bize gelince, bugün bir fiil gitmek mümkün değil. Silah göndermek bizim açımızdan mümkün değil. Ama hadis-i şeriflerden öğreniyoruz ki az kaldı. Çok az kaldı. Müminlerin silahlarıyla, canlarıyla ve mallarıyla cihat yapma zamanı geldi, çattı, az kaldı. Hazırlayın kendinizi. Şu an dualarımızla, yüreklerimizle, seslerimizle, kalemlerimizle onlara destek vermek zorundayız. Ve bugün bizim en önemli yapabileceğimiz şey ne biliyor musunuz? Çocuklarımızı Yahudi düşmanı olarak yetiştirmeliyiz. Bakın bunu bir daha söyleyeyim. Bizim çocuklarımız İngiltere'yi seviyorlar. Amerika'yı seviyorlar. Beyin göçü var. Bir zamanlar inkarcılar çocuklarının ve torunlarının elinden tutup Hazreti Nuh'un yanına götürdüler. Ve Hazreti Nuh'u işaret ederek dediler ki bak torunum, bak çocuğum, bunun adı Nuh'tur. Bu bizim ebedi düşmanımızdır. Benden sana vasiyettir, Nuh'u düşman bileceksin. Biz de bunun tam tersini yapacağız. Çocuklarımızın ve torunlarımızın elinden tutacağız. Kudüs'ü göstereceğiz. Ölen çocukları göstereceğiz. Yahudi'yi göstereceğiz. Amerika'nın kalleşliğini göstereceğiz. Bakın torunlarım, bakın çocuklarım, ben ölsem bile benden size vasiyettir. Ebediyen Yahudi sizin düşmanınızdır. Düşman bileceksiniz. Yoksa sütüm helal değildir. Emeklerim haram olsun yoksa. Bizim de böyle dememiz lazım. Batı'ya özendiren dizi ve filmleri, bu ahlaksızlıkları artık terk etmek zorundayız. Bakın sona yaklaşıyoruz. İmanımızın üstündeki şu tozları atalım artık.